Herkese merhaba. EğitimDEM'e hoş geldiniz. Eğitim kurumlarına yönetici seçme sınavına ilişkin genel kültür çalışma sorularına devam ediyoruz. Yeni soruya geçmeden önce bir önceki videoda sorduğumuz sorunun cevabını verelim. Önceki videoda sizlerden İslamiyet öncesi Türk devletlerinde sanat anlayışı ile ilgili sıralı olanlardan hangisinin söylenemeyeceğini bilmenizi istemiştik. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği, sanat eserlerinde sadece bitki motiflerini kullanmışlardır olacaktı. Gelelim yeni sorumuza. Sorumuz şöyle. İslamiyet'ten önce kurulan Türk devletlerinde ülke, hükümdar ve ailesinin ortak malı sayılmıştır. Bu durumun yol açtığı en önemli sonuç aşağıdakilerden hangisidir? A. Devletler askeri yönden gelişmiştir. B. Merkezi otorite güçlenmiştir. C. Devletlerin ömürleri kısa olmuştur. D. Yeni toprakların alınması kolaylaşmıştır. E. Ülke yönetimi kolaylaşmıştır. Cevabınızı videonun yorum satırına yazabilirsiniz. Bir de EğitimDEM'e abone olur, bildirimleri açar, yayınlanan videoları izleyip beğeni düğmesine basar, emoji de olsa yorum yazarsanız bizim daha fazla meslektaşımıza ulaşmamıza katkı vermiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.